Merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Minecraft Hayatta Kalma bölüm 5'e hoş geldiniz. Dediğim gibi artık son bölümünü çekiyoruz. Artık Survival Island'a başlayacağım. Orada yani bir ada var. Siz de bu adada hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Güzel bir şey. O seriye başlamayı düşünüyorum. Bugün bu bölümümüzde hayvancılık yapacağız. Yani hayvancılık, evet, bu kadar. Hayvancılık yapacağız. İnşallah güzel bir bölüm olur. Şimdi böyle ben yeri kurdum. Burada tavuk olur. Hani burada da keçili, keçi koyun inek yani. Burada da inekle koyun olur. Keçi yok. Şimdi önce şurada bir inek gördüm, evet. İneğe getirelim. İnek mımış. Gel buraya. Gel buraya oğlum. Gel. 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 İneği buğdayla çekiyoruz. Yani şu ekinlerimizi biçince buğday geliyor. İneği de onunla çekiyoruz zaten. Gel buraya. Gel. Gel içeri gel. Gel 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 gel. Gel buraya gel gel. Aferin. Sonra bunları çiftleştirip daha fazla olmalarını sağlayabileceğiz. Tamam. Bir tane inek geldi. Şurada bir koyun gördüm. Etrafta çok hayvan yok. Yani tamam. İki koyun iki inek olsa hepsini çoğaltırız zaten. Gelin oraya oğlum. Memiş. Gelin. <coughs> Ben normalde kendim oynarken tekstür pek kullanmıyorum. Yani kullanıyorum. Videolarda kullanmıyorum. Anlaşılması güç olur diye. Tekstür pack'ler çünkü genelde o şekilde oluyor. Gel buraya. Şş. Al işte ya. Gel. Ne dönüyorsun, gel. Siz ikiniz yeter. Gelin gelin gelin. Hiç tavuk yok mu ya çevrede? Allah. Şimdi küfür edeceğim ya. Gel buraya. Gel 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 gel. Topla gel. Hadi. Hadi hadi çabuk çabuk. Oho reis hadi. Lan gelemiyor musun? Gel işte. Gel gel gel. Şuraya. Oğlum gel. Lan gelin gelin. Gel buraya. İnek.
Gel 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 gel. Tamam öyle böyle kaptırın gelin ya. Ya ikiniz aynı yerden gelmeye geçmeye çalışıyorsunuz. Sonra gelemiyorsunuz ya. Lütfen sırayla. Sırayla. Önce sen kal. Sen gel. Gel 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 gel. Gel. Aferin. Sonra sen gel. Biraz öğrenin ya bunları. Gelsene. Of. Biri sizinle uğraşıyorum. Hadi. Hadi be. Biri biri biri. Şşş, gel buraya gel. Gel buraya gel gel gel. Gel gel. Gelin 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 gelin. Bak kardeş var. Allah düşme. Lan bak. Vallahi öyle bir mallık yapaydınız. Yaşatmazdım sizi. Lan bak sana kardeş getirdim. Gelin buraya. İçeri gelin. Gel oğlum gel gel gel. İnek. Oğlum sen topunuz malsınız lan sizin. Gel. Lan gelsene. Gel. Gel buraya. Gel buraya gel. Şşş, gel buraya gel. Gel. Kapı açık açık. Sen gel gel. Gel içeri içeri. Şşş. Lan yemek var mis gibi, niye gelmiyorsunuz? Topu, Allah bismillah yavaş hop. Lan. Ya. Sizinle uğraşmaktan ciğerim soldu yemin ediyorum. Gel lan. Vallahi içeriye girmeyenin. Gel. Gel oğlum. Gel. Şş. Oy. Oy. Gel. Gel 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 gel. Gel oğlum gel gel. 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 Gel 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 gel. Lan koyun senin amacın ne? Geliyor musun gelmiyor musun? Gel. Gel koyun. Gel içeri gel. Gel içeri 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 içeri. Lan öleceksin şimdi öleceksin. Lan girsene içeri. Gel gel. Gel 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 gel. Şş, oğlum gel. Dolan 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 gel. Buradan gel gel. Lan gel artık. Lan videonun yarısını siz lan. Lan gelsene. Video bitti Allah.
Sizi de sıktım arkadaşlar. Şu an bunlarla bayağı bir diyalog içerisindeyim. Gel. Gel. Gel gel gel. Lan artık üçünüz de girin ya. Hadi gel. Gir. Aslansın be. Yürü be. Aferin. Tamam. Bir tane daha keçi getirelim. Siz gelin ikiniz. Siz ikiniz. Gelin bir. Bir gelin gelin. Yaklaşın ikiniz de. Yaklaş. Heh, çiftleşin. Aferin. Siz ben gelene kadar yapın bir tane çocuk. <clears throat> Sen gel. Seni de diğeri de çiftleştirelim. Gel buraya. Gel. Gel. Arkadaşlar şu an etrafta tavuk yok ama ben ararsam Allah ararsam bulurum yani. Tavuğu da tohum. Yani tohumla getireceksiniz. Tohumu da biliyorum zaten. Lan gel gel. Sana bir de yer mi açak? Gel. Gel. Gel oğlum. Oy, oy, gel. Gel buraya. Gel artık. Lan gel gel. Gitme. Lan gel gel. Bak gel diyorum. Görüyor musun? Şunu görüyor musun? Küstün mü lan? Gel. Lan gel gel. Lan dilim. Oğlum dilim damağım çürüdü. Dilimde tüy bitti. Hah gel. Aferin. Aferin oğlum. Gel. Gel buraya gel. Gel. Gel oğlum. Gel. Aferin gel. Böyle ol işte. Oo yapmışsınız bir tane çocuk. Aferin gel. Gel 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 gel. İcraata devam gel. Çocuk. Gel buraya gel. Koyun. Şş, koyun gel buraya. Lan Allah'ın cezası. Al işte. Al. Al. Gir içeri. Ulan çocuğunuz dışarıda çıkarsa vallahi diyorum keserim sizi. Salak içeriye girmedi. Yanlışlıkla çiftleştirdim. Oğlum gel. Çocuğunuz oldu mu? Olmadı mı? Yazık size. Bak içeriye giriyoruz. İçeriye. Hadi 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 çocuğum. Hadi. Hadi oğlum. Hadi gel. Hadi. Hadi. Hadi çocuğum. Hadi gelin içeri. İçeri gel. Arkadaşlar video bitmek üzere. Videoyu kapatacağım şimdi. Yani kapanacak. Kapatacağım. Şunu kapanmadan içeri sokayım dedim. Girmiyor Allah'ın cezası. Girmiyor ya. İçeri. Lan gel oğlum. Gel.
Gel. Gelin gelin. Allah sizi... Oğlum sizi sokacağım diye. Gel. Şuraya. İçeri. Hı, gel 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 gel. Gitme gitme çocuğum gel. Girin artık. Gir artık. Gir gir. Lan. Videoyu şimdi bitiriyorum. Bu Allah'ın cezaları girmeyi düşünmüyor gibi.